Değerli izleyenlerim, Şifa Bahçesi Remzi Kök'le birlikteliğimize başlıyoruz. Günün bu saatinden takip eden izleyenlerimize hayırlı günler dilemek istiyorum. Gerekse yurt dışından, gerekse yurt dışından takip eden dostlarımıza hayırlı günler olsun inşallah. Beraberliğimizde bundan evvelki zamanlama dilimlerinde olduğu gibi, yani on altı yıldır bu çalışmalarımıza devam ediyoruz birlikte, beraberce. Şimdi bugün de sağlıklı kaliteli kilo vermenin yöntem ve sistemleriyle alakalı bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Öyleyse dikkatlice takip etmek izleyenlerimize fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hele bilhassa sağlık sorunu olan izleyenlerimizin takip etmesi problemlerini aşabilecekleri kolay bir yöntemi bilmiş olacaklar. O bakımdan dikkatlice takip edelim. Bir diğer hatırlatmak istediğim nokta da sorunu var ama yayından haberi olmayan yakınlarınız olabilir. Öyleyse siz onlara telefonlarla haber verseniz, onlar da bu yayını takip etseler ve pek fazlaca yerde duyamayacağımız bu gerçeklerden onların da haberi olsa ve onlar da yararlansa. Saygıyla hatırlatıyorum. Evet, değerli izleyenler, son zamanlarda basını takip ettiğimiz gibi kilo vermekle alakalı yaşanan sıkıntılar var. Öyleyse işte ona atfen bugünkü dersimizde arzu ettim ki vücudun birikmiş olan, yani sakarozun yağ dönüşmesi, bazel ve katmerlerde birikmiş olan yağ tabakacıklarının parçalanarak atılımını sağlayacak desteği almanın yönteminden bahsetmeye çalışacağım. Daha belki derslerimizde değişik fonksiyonel özellikleri itibariyle yararlandığımız yeşil su yosunu diye anlattığım bir Allah'ın nimeti vardı. Bilmem hatırlar mısınız? Yeşil su yosunu kapsülleri. Özelliği de vücudun bağışıklığını güçlendirmek ve kan değerlerini regüle etmekti. Kandaki nitrik asitlenmeyi sağlamaktı. Burada bu bileşkenler grubunda o yeşil su yosunundan faydalanırken tokluk hissini sağlamak, yani muhatap olan kişinin yemek yemesini tokluk hissiyle engellemek yöntemini temin etmek için yeşil su yosunu bileşkeni Bu bahse konu olan form kapsülleri diye düşündüğümüz Allah'ın nimetinden bileşkenin bir tanesi bu. Yeşil su yosunu kapsülü. Ne yapacak? Yapacağı şey şu. Tokluk hissi vermek. Şimdi tokluk hissi verdi. Yani yemeği azalttık. Çok doğru. Yapılmak istenen amaçlardan bir tanesi bu. Sonraki amaç ne? Vücuttaki mevcut olan hani sakaroz, yağ tabakası, katmerler, bazeller oluşmuştu ya, evet, istem dışı, hoş olmayan görüntüler. İşte onların parçalanmasına yarayacak, daha evvelki derslerimizde anlattığımız hitin diye bahsettiğimiz fibrine benzeyen ve vücuttaki negatifleri parçalayarak, yani yağ tabakacıklarını parçalayarak elimine etmek suretiyle fayda verecek olan hitin bileşkenler grubunda hitinden faydalanmak. Sonra bir üçüncü bileşkende form kapsülü, kaliteli sağlıklı kilo verme, onu anlatmaya çalışıyorum. Riske girmeden, bak burası çok önemli. Riske girmeden ve fakat yaşam seviyesini bozmadan, yani halsizlik, bitkinlik, yorgunluk hissetmeden, sadece beklenen şey gün içerisinde, yani günlük olarak iki litreye yakın su tüketmek. Beklenti bu. Onu da yeme, bunu da yeme, ona da rejim yap, buna da rejim yap. Bunları tabii kendimize dikkat edeceğiz pek tabii. Ama böyle bir sıkıntılı yöntemi de göze almadan sağlıklı kilo vermenin şeklini anlatmaya çalışıyorum. Dikkatinize sunmaya çalışıyorum. Tokluk hissi verecek yeşil su yosununu izah ettim. Sonra birikmiş olan bazel ve katmerlerdeki yağ tabakacıklarını parçalayan hitini ifade ettim. Şimdi parçalanan bu yağ tabakacıklarını enerjiye dönüştürerek, yani vücudun aynı zamanda canlılığını ve direncini artıracak ivmeyi kazanmasına imkan verecek olan lakartin diye bilinen ve mısır özünden elde edilen lakartin. Bunun da yaptığı vazife görev, parçalanan yağ tabakacıkları vardı ya, evet vardı. İşte o yağ tabakacıklarını vücudun yakın merkezlerine adeta bir forklift gibi taşıyan lakartin malzemesi. Şimdi o zaman da neyi elde ettik şimdi? Parçalanan yağ tabakacıkları yandı ve enerjiye dönüştü. Yani canlandı. Yani enerjisi hareketlendi. Halsizliği gitti. Neydi? Yeşil su yosununu yemek yemeyi, yani az yemek yemeyi, yani tokluk hissi vermesini sağlıyor idi. Ve bu şekildeki bu üçlü kombinasyon kaliteli, sağlıklı, riske girmeden kilo vermeyi temin eden olguyu meydana getirecektir. Bu da çok önemli bir periyottur. Ancak burada şunu söylemem lazım gelir diye düşünüyorum. Bir ayda sekiz kilo vereceksin, altı kilo vereceksin, beş kilo vereceksin demeyi de ben doğru bulmuyorum.
Buradaki ana format itibariyle iki ila dört kilo arasında kilo vermeyi bekliyoruz. Bir ayda, bir aylık periyotta. Eştah kesilecek, mevcut olan yağ tabakacıkları parçalanacak ve o parçalanan yağ tabakacıkları üçüncü şıkta enerjiye dönüştürülerek vücut enerjisiyle yok edecek. Böyle bir sistemle biraz da zamana yayılı olarak kiloyu, yani kilo vermeyi sağlamak mümkün olacaktır. Bunun da getirisi olarak yani vücutta herhangi bir risk teşkil etmemesi, beyin ve sinirlerle alakalı baskılayıcı unsur sağlamaması anlamındaki destek bu sağlıklı neticeyi verecektir. Öyleyse ilgi duyan kardeşlerimizin bizi takip etmesini ve bundan yararlanmasını e, duygularımla, safiyane duygularımla hem ifade ediyorum hem de anlatmaya çalışıyorum. on altı yıldır bu duygularla ve bu periyotla karşınızdayız. Profilaksi amaçlı yararlandığımız bu Allah'ın nimetleri fidraterapi ilmi çalışmalarıyla F D A onayına havi üretim kapasitesi, yani standardı, fabrika standardı F D A onayı, Amerikan Sağlık Örgütü standardı, sonra C M B standardı, sonra o neydi? Avrupa Birliği standardıydı C M B. Sonra helallik belgesi, bak bu da çok önemli. Bizim standardımız olan helallik belgesi. Yani herhangi bir kötü hayvanın kapsüllerinde, jelatinde ve içeriğinde mevcudiyeti olmamış olması helallik belgesi. Sonra bakanlık müsaadesi, sonra işte ağzı kapalı, üstü damgalı, son kullanma tarihi mücehhez ürünler grubundan bahsediyorum. Bugünkü dersimizin konusunda da sıra neredeydi? Sağlıklı kilo vermekle alakalı ifadeye çalıştım. Çok faydalı olacağına inanıyorum. Umut ederim sizden faydalanırsınız. İfade ettiğim gibi on altı yıldır bu çalışma devam ediyor. Ama bugün geldiğimiz noktada şimdi çalışmalarımıza yeni katılımları, yeni ivmeleri kazandırdık. Mesela yine vücuttan kötü hücrelerin temizlenmesi, toksiklerin temizlenmesi, kirlilerin atılması anlamında hacamat çalışmalarını da çalışma alanımızın içerisine dahil ettik. Fatih şubemizde takip eden dostlarımız biliyor. Haftada bir günde Fatih'te oluyoruz. Fatih Karagümrük'te, İstanbul merkezi, Pendik'te merkezimiz. Ama Fatih şubesinde hacamatla ilgili hanımefendi bir kardeşimiz var. O da bu konuda çalışmalarını takip eden dostlarımıza sunuyor, arz ediyor. Yine bir başka çalışma alanı da e, çalışmamıza kattık ki bu da çok önemli. Allah'ın nimetleri içerisindeki kaynaklar, yeraltı su kaynaklarından, efendim kaplıcalardan yararlanmak sureti ile de takip eden dostlarımıza fayda olmaya çalışıyoruz. Bununla da ilgili olarak önemli bir bilgi diye hemen araya sıkıştırmak istiyorum. Dünyada en iyi kaynak suyu, dünyanın bir numarası Japonya'daki kaynaklarda yüzde otuz yedi mineral derecesine havi su kaynağı. Dünyanın bir numarası. Şimdi sevineceğimiz bir haberi paylaşmak istiyorum. Dünyanın iki numarası da Afyon bölgesinde, Gazlıgöl diye Afyon bölgesinde bulunan yüzde otuz beş minerale havi kaynak sularının mevcudiyeti ve şimdi bizim bizi takip eden değerli dostlarımıza sunduğumuz bir imkan olarak da haftada bir gün takip eden dostlarımızı bu imkanları tanıtmak, sunmak, yararlandırmak şeklinde gayretimizi ortaya koyuyoruz. Takip eden dostlarımızın ilgilenmesini, bilgilenmesini ve yararlanmasını umut ederim. Ama pek tabii olarak bizim ana temel ögemiz bağışıklığın güçlenmesi, hücre yenilemesi, vücuttaki toksik ifrazat, lezyon, kitle, yabancı bileşken ne varsa temizlemesi, sonra da temizlenen bu bölgelerde hücre bazı enerji yüklemesi, yeniden yapılandırmayı sağlaması. Bunu yapan enerji de, olgu da vücudun kendi fıtrat gereği Allah'ın verdiği hususiyetten kesbediyor. Ama biz Allah'ın nimetlerinden, yani kapsül hap şeklinde getirilmiş Allah'ın nimetlerini, onu buna katacaksın, bunu buna katacaksın, suyunu yapacaksın, macununu içeceksin, çayını içeceksin. Bu çalışmalar da doğru ama ben bunlara katılmıyorum. Fidraterapi yirmi çalışması var şimdi. İşte bu çalışmalarla hemen birinci kullanımda netice alma şansını takip eden dostlarımızla hep paylaşıyoruz. Bugün de gene mesela çok önemli örnekler var. Bak defterlerimle, kayıtlarla buradayım, huzurdayım. Mesela bugünkü kayıtlarımızda İsviçre'den bir örnek var. altmış bir yaşında. Bundan tam iki sene evvel hem iki tane oğluna hem de kendine karaciğer enzimleriyle alakalı çok terleme, çok yorgunluk, varis problemleri, damar sağlık sorunları alakalı problemi olan bir arkadaşımızın geçen gün bayram dönüşünde oğlu geldi özel olarak babası için üç aylık ürün grubu almak suretiyle üç aylık grupla faydalandığını sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Yapılmaya çalışılan şey vücudun kendi gücünü temizleyerek yenileme anlamında harekete geçirmek. Yani kimyasal preparatlara gerek kalmadan, cerrahi müdahaleye gerek kalmadan yaşanan problem neyse vücudun regülasyonunu buna ayarlamasına imkan vermesi. Burada birinci bugünkü örneğimiz Eskişehirli ve fakat İsviçre'de bulunan bu kardeşimin örneği paylaşmış olduk. Hemen bir başka enteresan örneğim var gene bugünün çalışmaları içerisinde. Bildiğiniz gibi çalışmalarımız günceldir. Yani geçtiğimiz hafta karşılaştığımız örnekleri burada size arz etmek suretiyle bilgilendirmeye çalışıyorum. Balıkesir'den bir başka örnek, otuz yaşında bir kardeşimde. Bunda ne var?
Bunda da hani toplumda artık son zamanlarda çok adeta moda gibi yaygınlaştı. Kısırlık problemi. Hoş görün lütfen, biraz kaba oluyor ifade ama anlaşılsın diye söylüyorum. Bebesi olmama problemi. Buna bağlı olarak yine özür diliyorum. Ee, erken menopoz işaretlerinin başlangıcı. Yani günlerinde kadına mahsus günlerde şaşmalar. Bunlar çokça karşılaşılan problemler. Bu kardeşimize böyle bir olgu var. Östrojen seviyesinin ayarlanması, hormonal e, seviyenin, hormonal dengenin kurulması ve sonra da kılcal damarlardan metabolizmanın sağlıklı beslenmesiyle organların kendi görevini yapar hale gelmesi. Sadece birinci ayın sonucunda alınan kısmi destekle bu olguyu sağlayınca bünye, kardeşim kısırlıkla alakalı, lütfen tekrar özür diliyorum, kısırlıkla, kaba ifade için, kısırlıkla alakalı problemde de ümidinin yeşermesi. Bundan evvelki çalışmalarda iki defa e, yumurta şeyle müdahaleler yapılmış yani ama netice alınamamış bebe olmayla alakalı. Şimdi bununla ilgili de umutlanması bu neticeyi bize verdi. Elhamdülillah onun mutluluğunu ben de sizinle paylaşmış oldum. Hemen bir başka örneğimiz. Bu da kırk beş yaşında yine e, bu örneğimizde Afyon'dan eklem yerlerinde ve mafsallarda ağrılar var. Sayfasından giderek bilgi vermeye çalışalım. Eklem yerlerinde ve mafsallarda ağrılar var. Kıkırdaklarda tahriş ve tahribat. Bu da Türk insanının genelde karşılaştığı orta yaş ve üst yaş grubunun muhatap olduğu genel bir problem bu. Kireçlenme, mafsal ağrıları, diz ağrıları hemen hemen büyüklerimizin anne ve babada, dedelerde falan çok görülen bir problem. Eskiye muhatap gelen bir problem. Şimdi bununla alakalı aldığı destekte kullandığı ürünler, başta laktik asit tesiriyle cilt üstünden krem şeklinde nebati yani bitki köklerinin yağlarından elde edilen, hani bir zamanlar çok bahsetmiştik dersin bir tanesinde, bir vazelin değil gliserin var içerisinde diye anlatmıştım. İşte o anlamdaki verdiğimiz desteklerle bu kardeşimizde de bu sıkıntıyı aşmasında çok güzel mesafeler aldık. Bize teşekkür ediyor. Şimdi de yani aldığı o neticeden mutlu olunca daha da ileri, yani daha çok rahatlayabilmek, problem kökünden bitirebilmek adına ne yapabiliriz diye bana yaptığı müracaatta. Şimdi eklem bağ dokusu, kıkırdaklar, kemik yapısı, kan değerleri ve kılcal damarlar. Bu anlamda vücudun desteklenmesine imkan sağlayacak Allah'ın nimetlerinden yararlandırmak. Mesela bunlardan bir tanesi, hani çok bildiğimiz sarımsak kapsülleri vardı ya, çok anlatıyorduk. Neydi o? Kanı sulandırarak damar sisteminde kan devrinin hızlandırılması. Yani mesela çok anlattığımız bir başka bir şey.
Doğal antibiyotik olarak yararlandığı bir ürünümüz vardı. Bin derde deva diye bize tavsiye edilen bir şeydi. Çörek otu kapsüllerini çok anlatmıştım. Takip eden kardeşlerim hatırlayacak. Bu ve buna benzer ürünler grubuyla veren takviyede bir taraftan da kemik yapısına ve kıkırdakların beslenmesi suretiyle bu insanın mutlu olmasına netice verecek bir çalışmayı ortaya koymuş olduk. Ben de sizinle paylaşmış oluyorum. Kardeşime de buradan şifa dileklerimi tekrar ifade ediyorum. Hemen sonra bir başka örneğimiz. Bu da elli yedi yaşında. Yine sayfasını bulalım. Sayfasından gitmeye çalışalım. Bu kardeşimize de e, bu kardeşimizin hususiyeti de uzun zamandır aşamadığı bir bağırsak problemleri var. Yani sindirim sisteminde problem, bağırsaklarda gaz yapma, efendim yine kaba olacak, hoş görün lütfen. Bağırsak tembelliği, kabızlık da diyebiliriz buna ve buna bağlı olarak da böyle tansiyonla alakalı sıkıntı, damar sağlık sorunları aldığı destekle elhamdülillah fevkalade sonuca geldi. Çok da mutlu, çok da e, rahatladı. Allah'a şükürler olsun. Hemen ondan sonra bir başka örneğimiz var burada. E, bu da uzun zamandan beri bu çalışmalardan yararlanan çok da önemli, hatta birçok konuda artık imkansız, çaresizlik aşamasına gelmiş M S hastalığıyla ilgili bir örnek var önümde. Ee, esas itibariyle bize geldiğinde otuz altı otuz yedi yaşındaydı. Şimdi otuz dokuz kırk yaşına ulaştı. Erzurumlu bir kardeşimiz. Bunda da gene sayfasından gidelim. Kayıtlar önümüze. Bakalım sayfasına. Bak bu kardeşimize de ne gibi bir aşamaya geldik. M S ile alakalı çok kortizon kullanıyordu. Kortizon. Bilenler bilir ne anlama ve ne risk taşıdığını. Öyleyse bu kardeşimize geldiğimiz sonuç itibariyle ise sayfalar burada. Şu anda elhamdülillah onun yani kortizonun vücuda verdiği yan tesisi elimine etmesi ve kaliteli sağlıklı yaşama geri dönmesi, evinin işlerinin yapar hale gelmesi, altı senelik e, M S vakasıydı bu. İlk on yıla kadar olan pozisyonlarda, M S olaylarında, M S vakalarında çok yararlı olunabiliyor. Bu kardeşimiz de altıncı yılında bu desteği aldığı için elhamdülillah çok faydalandı, çok yararlandı ve şu anda da kaliteli yaşamına devam ediyor. Süreç içerisinde bize olan desteğini de sürdürüyor. Geçen gün ziyaretinde, en son gün ziyaretinde hem görüşmüş olduk, hem bilgi almış olduk, hem de güncel desteğini sağlamış oldu. Buradan kendisine selam ediyorum, tekrar şifa diliyorum. Tüm bu probleme muhatap olan kardeşlerimle beraber. M S hastalığı çok sıkıntılı, zor bir problem. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yine Süper diye not aldım. Bir başka örnek var burada. Bu da Rize'den altı yaşında bir yavru var. Gene sayfasını bulalım. altı yaşındaki yavruda ne özellik var? Bakın, Allah derman, şey, dert vermesin. Yani çok sıkıntı, Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi. Bakınız altı yaşındaki yavruda şarapnel kas hastası. Anlayan anlayacak. Şarapnel kas hastası. Ne demek? Ne demek olduğunu, ne olduğunu söylemekten daha ziyade bizim yardımcı olabildiğimiz veçesiyle biz olaya yaklaşırsak, yani hani bağışıklığın güçlenmesi, hücremizi temizlemesi, yeniden yapılandırma diye sıralandırıyordum ya. Evet, bu anlamda Allah'ın nimetlerinden, kapsül hapse getirilmiş nimetlerden faydalanmak suretiyle kas hastası, yani parmak uçlarına basıyor. Yani dengesizlik var. Yani tutunamadan yürüyemiyor. Elinin gücünün kuvveti yok. Çocuğun gelişimi eksik. Anlaşıldı mı? Adını da koymuşlar. Şarapnel kas hastası demişler. Ne dediyse tanı ve teşhis koymak bizim alanımızın dışında zaten. Bizi aşıyor. Bizim işimiz değil. Bizim buradaki yardımcı olabildiğimiz nokta, lütfen dikkat, kaliteli, sağlıklı, yeterli beslenme diye cümleye başlıyoruz. Yani can boğazdan gelir cümlesi doğru. Bu anlamda vücut kendi gücünü harekete geçirmek suretiyle fıtrat gereği, bak bu da çok önemli. Yani bu bana mahsus, benim becerim, benim kabiliyetim. Ben onu söylemeye çalışmıyorum. Cümle buraya geldi, şunu da söyleyeyim izninizle. Ben yani her şeyi hallederim filan, onu da demeye çalışmıyorum. Çok bilirim de demeye çalışmıyorum. Peki ne yapmaya çalışıyoruz biz? Samimiyetimizle, gayretimizle kullandığımız Allah'ın nimetlerinin, demin başlangıçta cümlenin başında söylediğim şu şu standartlar demiştim. Dünya sağlık standardı, C M B standartı, Avrupa standartı, helallik belgesi, kalibrasyonu, ekstrat demiştim. Onun için verilen destekleri lazım gelen noktalarda sağladığımızda vücudun cevap vermesi birinci uygulamada kendini belli ediyor dedim. Gene tekrarlıyorum. İşte bak bu altı yaşındaki çocuklara birinci ayın sonunda parmaklarının ucuna basıyordu ya, dengesiz yürüyemiyordu ya, anasının elini bırakamıyordu ya. Evet. Şimdi bu çocuk kendine göre tutuna tutuna da olsa biraz mesafe almaya başladı. Şu anda bunda üç ay geride bıraktık. Yani iki ay geride gitti. Üçüncü aydayız. Kendi kendine yürüyebiliyor. Kendindeki kasılmalar bitti. Kilo aldı. İştahı arttı. Anne bunu sevinerek bizimle paylaşıyor. Çok güzel bir pozisyon diye sizinle ben de paylaşmaya çalışıyorum. Şifa diliyorum. Tabii annenin de problemi zor ama Allah yar yardımcısı olsun. Dua ediyoruz ama Allah ona kısa bir yol nasip etti diye de ümidimi sizinle paylaşıyorum. Evet değerli izleyenler, örneklerimize devam edeceğim. Zaman da su gibi akıp gidiyor. Hemen Parkinson rahatsızlığı ile alakalı kırk iki yaşında İstanbul, Bursa Gemlik'ten affedersiniz bir kardeşimiz vardı. Parkinson neydi? Sinir ucu iltihaplanması, istem dışı hareketler. Doğru mu? Evet doğru. Öyleyse bu ve buna benzer problemlerde oradaki sinir ucu iltihaplanmasının temizlenmesi, doğal antibiyotik, sinirleri güçlendirici kalsiyum lesitin, yani sinirlere hitap eden Allah'ın nimeti. Bu ve buna benzer takiplere elhamdülillah gayet güzel netice aldık. Kardeşimiz yani şey kardeşimiz neydi o? Gemlik kardeşimiz çok memnun. O da bana teşekkür ediyor. Ben de ona teşekkür ediyorum. Bir başka örnek var burada. Bu da yirmi üç yaşında Gaziantep'ten. Gaziantep'e selam olsun. Takip ediyorsa bize selamlarımı sunuyorum. yirmi üç yaşında iki aylık çalışmayla e, pardon sedef hastalığıyla alakalı çok şükür çok güzel netice almışız. Şimdi bu sefer beni aramasının sebebi o iki sene evvelki sedef problemini açtık ya, evet doğru. Şu anda sedefin arkasından vücutta alerjiyle alakalı sivilcelenmeler ve kaşıntılar peydahlanmış. Bunun da sinir uçlarındaki iltihaplanma olarak düşünüyoruz. Bu anlamdaki destekle alakalı takviyemizi verdik. Tahmin ediyorum ondan da çok güzel neticeler alacağız. O da bize teşekkürlerini tekrar sunacak diye düşünüyorum. Hemen bir başka örnek var burada. otuz yaşında Siirt'ten bir anne. otuz yaşında anne. E, tamam normal. Hiçbir anormallik yok. otuz yaşındaki annenin kırk iki günlük bebeği var. kırk iki günlük bebekteki problem. İşte sıkıntı şimdi başladı. Annenin kendindeki yaşadıkları sağlık sorunları doğum esnasında ve doğumla beraber şeye, yani bebeğe de sirayet etmesi, bebeğin mama yememesi. Dolayısıyla prematüre, yani şey bir doğum, yani sıkıntılı bir doğum. Bu anlamdaki bu anlamdaki sıkıntı onu, yani bebeği de ve anneyi de etkiledi. Şimdi verdiğimiz destekle elhamdülillah bu uygulamada örnekte annenin kendisini toparlaması, kan değerleri başta olmak üzere. Yani bağışıklığın güçlenmesi diyoruz ya, evet. Sonra kanın, kandaki nitrik asitlerinin temizlenmesi, sonra kolajen yapının yenilenmesi, anne sütünün normal seviyeye ulaşması, sonra anne sütünden yavrunun faydalanması. Yani çok kaba olacak ama anlaşılsın diye söylemek isterim. Temiz su, kaynak suyu, becerikli bir insan, iyi bir çay ne olur? Çok, gayet güzel bir çay meydana gelir değil mi? Emirgan çayı gibi çay meydana. Peki su kaliteli olmazsa, su kireçli su olursa söyler misin bana? Kaliteli çay elde etmek ne kadar mümkün olabilir? Teşbih çok kaba olduğumu anlaşılsın diye söylemiştim. Annedeki verilen bu destek yavruya böyle yansıdı ve bu sonucu bize lütfetti. Elhamdülillah. Sayfa dolu yukarıdan aşağı birçok örnekler var ama mesela romatoid artritle alakalı, iltihaplı romatizma. Mesela prostatla alakalı orta yaş ve üst yaş grubunun karşılaştığı çok önemli problem. Prostat. Sık sık idrara gitme, idrarda tam boşalamama. Bu ve buna benzer problemlerde fevkalade netice almak. Üst solunum yolları, astım, bronşit, nefes daralması.
Balgamdan uyuyamıyor. Bu ve buna benzer problemler. Sonra enfeksiyonla. Sonra mesela motor nöron. Yine çok çok enteresan bir örnek bu da. Süper diye not almışım buraya. Zaman yetmeyecek, detaya giremeyeceğim ama yani istem dışı hareketler, beyinle alakalı problem. Beyin hücrelerindeki beyni besleyen kılcal damarların temizlenmesi. Sonra temizlenen bu bölgede hücre bazı enerji yüklemesiyle beyin hücrelerinin yenilenmesine imkan vermesi. Sonra da normal hayatın cereyan etmesi, normal hayata geri dönmesi yaşamın. Bu da on dört yaşındaki yavruda meydana gelmesi anneyi tabii son derece sevindiriyor. Anne de yıllardan beri bununla yaptığı mücadelede artık konunun uzmanı gibi olmuş. Gayet güzel yararlanıyor. Yine mesela çok çarpıcı bir örnek daha var. Bundan da bir, hemen bir iki cümle bahsetmek isterim. H I V virüsüne muhatap olmuş. Allah kimseye muhatap etmesin. Nasıl olmuşsa olmuş. H I V virüsüne muhatap olmuş. Çaresizlik artık canına tak etmiş Ankaralı bir kardeşim. Yaşı da söyleyeyim. Yaşı da kırk yaşında bir kardeşim. Efendim isimleri vermiyoruz tabii. Kimseyi rahatsız etmek değil amacımız. Olaylardan yararlanmak. Bu kardeşimizde de elhamdülillah vücut kendini yenileme suretiyle sıkıntıyı aşma mesafesini kazanmaya başladı. Ne kadar güzel bir olay. Ne kadar mutluluk veren bir tablo. Bizim de burada kıvandığımız tarafı meselenin nimeti Cenab-ı Allah veriyor tabii doğru. Şifayı Allah veriyor doğru. Ama biz de buna sebep olmak hasabıyla bu gayrette yerimizi almaktan dolayı kıvancımızı paylaşmaya çalışıyoruz sizlerle beraber. on altı yıldır bu çalışmalar devam ediyor değerli izleyenlerimiz. Pendik merkezli olarak sürdürdüğümüz bu çalışmalara haftada bir gün İstanbul'un Avrupa yakasında ulaşım kolaylığı olması bakımından Fatih Karagümrük'te cereyan, devam ediyoruz faaliyetlerimize. Dolayısıyla pazar günleri Karşıyaka'da İstanbul'da bulunanlar pazar günleri bu imkandan yararlanabilirler. Yine yeni çalışmalarımızdan bir nebze bahsetmiştim. Esas mesaimiz, merkezimiz Pendik, İstanbul Pendik'te. Ama Fatih Karagümrük'ü böyle şube olarak kullanıyoruz. Fatih'teki çalışmalarımızda kirli kanın temizlenmesi, hacamat, bu da bize tavsiye edilen bir çalışmadır. Bilindiği gibi toplumumuzun kültüründe var olan bir gerçek. Hanımefendi bir kardeşimiz de bu anlamda çalışma, hacamat çalışmalarını yapıyoruz. Müracaat edenlere yardımcı olmaya çalışacağımızı söylüyorum. Yeni başladığımız bir çalışmadan bir iki cümle bahsederek birlikteliğimize noktayı koyacağız. Zaman sonuna yaklaştığımızı hissediyorum. Öyleyse kaynak sularından yararlanılmak, yaşanılan sağlık sorunlarında Afyon merkezli çok güzel, dünyanın iki numaralı olma mesafesindeki bu imkanlardan siz de faydalanıp yararlanabilirsiniz. Bize, bizi takip eden kardeşlerimize vücut taraması diye uyguladığımız yeni bir sistemimiz var. Bu ve buna Tahrik eden çalışmalarımızdan Afyon seyahat programları ile siz de yararlanabilirsiniz. Telefonlarla bilgi almak suretiyle randevu sistemiyle bu Afyon çalışmasının programını uygulamaya başladık. Saygıyla haber veriyorum. Evet, zamanımızın sonuna geldik. Bir programımızı daha böyle tamamlamış olduk. İnşallah faydalı bilgileri arz etmişimdir diye düşünüyorum. Tekrar birlikte oluncaya kadar sizlere ve takip eden tüm değerli izleyenlerimize saygılar sunuyorum. Sağlık ve şifa diliyorum efendim.